Abi.
Muratçım, bakar mısın? Nasıl? Yürüyüşten zevk alıyor musun? Güzel mi?
Mükemmel tavsiye.
Parkurumuz nasıl?
Mükemmel bir parkur. Gerçekten tavsiye ederim.
Peki arçımızdan memnun musun?
Artçı'nda biraz sıkıntılar var. Bugün alacalı giyinmiş. Sebebini sorduk, açıklama yapmadı bize. Herhalde psikolojisi öyle. Alacalı olmak istedi.
Ama arçımızdan memnunuz değil mi?
Çok memnunum canım.
Ya işte.
He?
Ne demek.
Tabii tabii.
Bu Bilal Kaptan'dan.
Ondan memnunuz. Ondan bir şikayetimiz yok ama.
Gerçekten evet, o bu işi 10 numara yapıyor, layıkıyla yapıyor.
Evet.
Peki Bilal Bey, siz bu işi kimden öğrendiniz?
Ayhan Bey'den öğrendim.
Ayhan Bey'den öğrendiniz.
Tabii Ayhan Bey'in tavsiyesiyle katıldım ben.
Kılavuzu karga olalım.
O kılavuz.
Öğretebilir mi?
Peki Ayhan'cığım,
Canım.
Aa.
Usta öğretici belgesi var adam.
sizin için Ayhan Bey,
Plakalı yani.
Tabii ki.
Ha.
size Dağ Aslanı diye bir lakap takmışlar.
Ben
Dağ Aslanı mısınız? Gerçekten hep dağlara mı yaşıyorsunuz?
yorum yapmıyorum.
Murat, sen ne diyorsun bu konuda?
Aa, ben konuşmayayım isterseniz.
Yoruma gerek yok bir kere.
Ben konuşmayayım hiç.
Ya dağ aslanıyım diyorsun yani.
Görünen köy kılavuz istemiyor. Burada adam. Öncü öncü, arkacı arkacı, her yola var adam.
Evet, Bilal'i de iyi yetiştirmiş yalnız bu arada.
Çırağıyız abi.
Geri getirsin. <laughs> Direkt onu bana verin.
Bilal'cim de gerçekleri biliyor ama açıklayamıyor işte.
Ne yapayım?
Ama iyi yetiştirmiş değil mi?
Ya işte yorum yapmayacağım.
Ser vermiyor, sır da vermiyor.
Yorum yapmayacağım.
Murat, senin için özel bir parkur yapacağız.
Her türlü parkurda mücadele veririz biz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Alışkınız bu parkurda. Bilir.